Erkek testisinin germ hücreli tümörlerinden yolk sac tümörle devam ediyoruz. Diğer adı endodermal sinüs tümörü. Şimdi bu tümör için şöyle bir şey vurgulamak lazım. Biz normalde germ hücreli tümörler için ne dedik hep? 20-40'lı yaşlarda genç erkeklerin hastalığı. En sık sebebi germ hücreli tümörlerinin seminom. Ama size özellikle soruda çocuklarda 3 yaş altında diye en sık rastlanan testis tümörü sorulduğu takdirde bunun cevabı yolk sac tümörü, endodermal sinüs tümörüdür. Bakın yaşa dikkat. Totalde sorulursa farklı, çocukluk çağı için belirtilirse farklı. Bu tümörün en önemli salgıladığı madde ne? Alfa fetoprotein. Bunun bizim için karşılığını klinikte, testiste kitlesi olan bir çocukta tümörün ne olduğunu tahmin ederken aynı zamanda takibinde neyi kullanıyoruz biz? Alfa fetoproteini kullanıyoruz. Peki orşiektomi materyalini gönderdiğimiz zaman bir germ hücreli testis tümörünün endodermal sinüs olduğunu söyleyen şey nedir? Yıldızlı. Schiller Duval cisimciğinin görüldüğü germ hücreli tümör yolk sac tümörüdür.